Herkese merhaba arkadaşlar. Rainbow Six Siege'in yeni sezonu Operation Grim Sky ile birlikte biliyorsunuz ki Uplay'de ve Ranked sistemlerinde bir değişiklik oldu. Artık Ranked oyunlara, yani dereceli oyunlara girebilmeniz için Uplay'in, yani Ubisoft'un iki aşamalı güvenlik sistemini devreye sokmanız gerekmekte. Bunu soran veya yapamayan veya yapmakta sıkıntı çeken bazı arkadaşlar olduğunu gördüm. Bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Rainbow'un içine girdiğiniz zaman zaten size bir uyarı penceresi gelecek ve sizi bu siteye yönlendirecek. Bu siteye yönlendirmese bile ben aşağıda açıklamalar kısmında buradaki web sitesinin linkini aşağıya atacağım. Ve siz buradan e-mail ve şifrenizle, yani Uplay e-mailiniz ve şifrenizle beraber girerek aşamaları yapıp iki aşamalı güvenlik kısmını geçmiş olacaksınız ve her şey tamamlanmış olacak. Öncelikle linkimizden kullandığınız e-maili ve şifreyi giriyorsunuz. Size böyle bir pencere açacak. Normalde burada gördüğünüz gibi işte paylaşılan hesaplar vesaire, burada bir sürü e, Uplay hesabınızda yaptığınız her şey var. Bizi ilgilendiren sadece burada Account Information ve Security Settings. Yani Account Information'da hangi e-mailiniz varsa orada o e-mail'e gelecek zaten, gönderecek aktivasyon linki. Buradan Security Settings'e geliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu. Burada gördüğünüz gibi ben bunu daha önceden e, aktifleştirmiştim ama video çekmek için tekrar e, deactivate edip tekrardan şu an sizin için yapacağım. Buradaki Activation'a tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi aşağıda bir Activate Two Step Verification var. Buna tıkladıktan sonra biz size bir e-mail gönderdik, lütfen kontrol edin diyor. Gördüğünüz gibi e-mailimiz de geldi. E-mailinizi açıyorsunuz arkadaşlar. E-mailinizi açtıktan sonra burada To start activation of the two step verification please click here. Yani aktivasyonu aktif hale getirmek için lütfen buraya tıklayınız. Buraya tıkladıktan sonra bize atacağı yer tekrardan aynı e-mail. Yani bir önceki kullandığımız yere tekrar giriş yapmamız lazım. Giriş yaptıktan sonra bize ne yapmamız gerektiğini söyleyecek. Şimdi bu sayfayı açtıktan sonra bize diyor ki Google Play'den ve Application Store'dan Google Authenticator'ı indirin. Yani bu bir nevi Google şifreleme, Google doğrulayıcı. Yani bizim bunu indirmemiz lazım. Şimdi ben telefonumda indirdim. Onun resmini de hemen şu an sağ üstte paylaşıyor olacağım nasıl göründüğünü. O resmi indirdikten sonra bu, bu programı indirdikten sonra buraya continue, devam diyoruz. Burada bir barkod oluştu.
Yapacağımız şey Google Authenticator'ı açtıktan sonra barkod tarayın demek ve barkodu tam bu barkodu kareler etrafını kaplayacak şekilde getirmek. Barkodu tam taradıktan sonra sizin Google Authenticator'ınıza bir tane şifre gelecek. Burada ilerle continue dedikten sonra oradaki telefonunuza gelen şifreyi oraya girmeniz lazım. Bana gelen şifre şu an için bu. Size farklı bir şifre gelecektir. Ben bendeki şifreyi asla denemeyin tabii ki. Oradaki şifre neyse onu girin. Sonra tekrardan ileriye dediğinizde işleminiz tamamlanmış olacak. Bundan sonra yapmanız gereken şeyler şu şekilde olacak. Eğer ki siz bu programı kullanamıyorsunuz arkadaşlar, yani Google Authenticator'ı telefonunuza sürekli barındıramıyorsunuz, kullanamıyorsunuz. Buradaki altı şifreyi lütfen kaydedin. Çünkü Google'daki telefondaki uygulama sürekli kendini yeniliyor ve yenilediğinde siz Uplay'den giriş veya çıkış yaptığınızda o şifreyi kullanmış oluyorsunuz. Dolayısıyla güvenliğiniz iki kat artmış oluyor. Eğer bu uygulamayı kullanamayacaksınız, buradakileri lütfen buradan print yapıp P D F olarak kaydedip onları bir şekilde muhafaza edin. Daha sonra kullanabilirsiniz. Bu aktivasyonu tamamladıktan sonra e-mailinizi kontrol edin ve e-mailinize şöyle bir şey gelmiş olması lazım. Bu geldiğinde aktivasyon tamamlanmış olacak. You recently activated two-step verification on your account. Şu an e, iki aşamalı doğrulamayı yaptın. Bu size geldiği zaman arkadaşlar aktivasyon tamamlanmış olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Herkese iyi oyunlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.